Çiğdem Çelik podyumda.
A million times I ask you, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps. If you can't make your mind up, we'll never get started. And I don't want to wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me.
Hoş geldin Çiğdem.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Benim Gaziantep'te akrabalarım var. Bana çok sitem ediyorlar, onlara hiç buradan seslenmiyormuşum diye.
Hı. Söyle.
Benim Şadan halam var, çok meşhurdur orada.
Hı.
Ona buradan öpücüklerimi gönderiyorum.
Biz de sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim.
Evet, Şadan Çelik. <laughs> Onların düğünü varmış.
Hı.
Onların yanına gidiyorum. Yani düğünümüz var.
Tamam, gel bakalım.
If you can't make your mind.
Gülşah.
Elbiseni arkadan özellikle çok beğendim. Balık modeli sana yakıştırıyorum yuvarlak hatlı olduğun için Çiğdem. Sadece üstündeki o sarı sonradan dikilen bir metal bir şey var görünümlü. Bir tek onu beğenmedim. O bana biraz hafiften bir alaturka gibi geldi. O olmasa sadece boyuna kolye taksaydın daha güzel olurdu.
Hı hı.
Konuşmuyorsunuz değil mi?
Diye hediye de kabul etmiyor değil. <laughs>
<laughs> Ya böyle işte.
Ama o bana hediye.
Konuşmuyor olabiliriz ama bunu sana bırakacağımı mı sandın? Ya bana çok yakıştı.
Siz yiyin birbirinizi.
Ama ben kötü olayım.
Evet, yiyin birbirinizi. Burada tartışın, didişin. Biz böyle aralarda kalalım. Sonra siz barışın.
Yo, barışmadık.
Aa!
Ben Nurella'nın kolyesini kıskandım.
Ama Çiğdem'in kolyesi artık o.
<laughs> Ama onun altınları var. Sana zaten fazla. Bu bana yakıştı. <laughs>
Galiba yine bana düştü.
Evet.
Ama bu hafta geçsin.
Hı.
Sen yanlış yapıyorsun şu an.
Takipteyim diyorsunuz.
Bu işi <laughs> benim temizlemem lazım.
Tamam.
Çünkü şey yaptım. Hırs yaptım. Ama o dayanamaz. Ben tanıyorum onu. Dayanamaz dedim ya, eğer konuşursanız yine iş başa düştü ama bugünü atlatalım. Akşam galamız var. Ondan sonra pazartesiden sonra Nihal burada kalırsa, kızlar burada kalırsa bakarız canım.
Ay beni ateşlere mi attın bu kolye?
Bak kolye <laughs> görüyorsun değil mi?
Ama siz de beni kıskandırmayın. Ona bir şey veriyorsanız bana da verin. O zaman.
Ama ben kıskandırmak için yapmadım. Bana eksik olmasın, iki tane birden deri yaptırtmış. Ben de ona bir jest yapmak istedim.
Dedim ki o verdiği şeyi ben de uçları incili hazırlayalım, ona hediye ettim.
Onun verdiğini ben biliyorum. O neydi, bu ney Nurella?
Nankör kedi.
O nere, bu nere falan.
Sen de getir öyle bir şey. Kötü olsun getir.
Ayrıca Çiğdem, ben geçen sefer de seninle konuşmayacaktım. Sen burada konuştuğun için konuştum.
Kolyeyi taktım bir kere. Kolyeyi taktın.
Bir de ben o kolyenin bana geri geleceğini bilmiyordum yani. O niyetle vermemiştim zaten.
Biliyorum, biliyorum. Sürpriz yaptım.
Ne kadar tok gözlü bir kız.
Evet.
Mozaik pasta yedim de tüm gerginliğim gitti.
Fark ettik, fark ettik.
Hani Çiğdem'e hala sinirliyim ama böyle bir uçu flu.
Keşke daha önce yeseydin. Lütfen yapım ekibimizden rica ediyorum. Nihal'in mozaik pastasını ihmal etmeyelim.
19 tane.
19 tane ney?
19 tane yuvarlak, 6 tane üçgen eder.
Maşallah.
<laughs> Yiyorum, kızlara kalmıyor. <laughs> Pardon da yani omuz darlığına ne yapacağız?
Evet, yorum alalım. Aramıza dön.
Ya ben kıyafetini beğendim ama bu altın detaylarını sevmedim. Yani o altın detaylar aslında senin vücuduna yakışan güzel bir abiyeyi almış böyle demode, eski,
Bu arada elbisem diken Suriyeli beyefendi ülkesine
older, older than.
Türkçe.
geri gitmek zorunda kaldı. Sorun yaşadı. Pasaportu ile ilgili deporte oldu. Dolayısıyla elbisem yetişmedi. En kolay daraltılacak bunu buldum. Ben de çok memnun değilim hani o kadar.
Yani yakışmış, kötü görünmüyorsun ama işte o pırıltıları sevmedim.
Takıp şuraya mı gelse?
Kim, Nihal mi?
Nihal.
Ay canım Nurella.
Bir de Ayşegül'ü soralım. O neler hissediyor bu konu hakkında?
Ha sen evet. Top sende.
<laughs> Ayşegül.
Neyle ilgili?
Kolyeler.
Yorum yapmayacağım ya.
Neden?
Bence bir insan tutarlı olmalı. Yani dün o kadar şey yaşayıp bugün bu. Bana ne ya?
Hala sinirliyim ki ben artık Çiğdem'den hiçbir şey beklemem. Ne burada beni kurtarsın ne burada beni savunsun.
Yo, herkesin kendi tavrı. Herkesin kendi tavrı.
Ay Çiğdem benim yakın arkadaşım diye bir şey yok ama hani...
Tamam, bana ne? Yo, kendi isteğimle yorum yapmak istemiyorum. Farkında mısın? Bana ne yani?
Hayır, herkes bence biraz tutarlı davransın ama yorum yapmak istemiyorum sayın seyirciler.
Bana ne? Evet, bana ne yani? <laughs> Kısa ve öz.
Peki.
İsim vermek istemiyorum. Ayşegül Melisa Doğan oynuyor.
Bana ne? Evet. Bana...
<laughs>
Aa.
Bu buna döndü.
Herhalde şu durumdan sonra oynayan sen oluyorsun. Dün başka, bugün başka mesela.
Yo, ben hala sinirliyim Çiğdem'e. Bundan sonra da yani bir şey söyleyeceğim.
Ne yaparsanız yapın ya.
Ben zaten dün olsa da, dün Çiğdem ağlasa da ya da
Yaptığım da bir şey olsa.
Ya yarışmanın adını değiştirelim mi?
bir şeyimi istese de verirdim.
Bugün kim oynuyor olsun?
<laughs>
Olmaz mı? Günlükte oylama alırız.
İşte benim en iyi oynayanım.
Değil mi? Bugün kim oynuyor? İşte benim starım.
Benim bir oynamalık durumum yok yani. Çiğdem sonuç olarak benim ismimi söylemeyerek, benim kalbimi çok söylemeyeceğini söyleyerek benim kalbimi çok kırdı.
Hangi nerede gala mı yaşadık da ismini söylemedim. Nihal bir izin
Artık söyleme
Dur dur, akşama
ver.
zaten Çiğdem.
göreceğiz zaten. Akşama göreceğiz.
Tam meselenin bak şimdi bunu konuştukça
Artık sen benim dostum değilsin, değilsin.
Sen zaten eleme potasına gelmişsin.
şey oluyor.
Yani iki tane rozetim var.
Evet.
Ki bana demiş ki ben olmayacaksam sen ol kardeşim
Akşama göreceğiz diyorum o yüzden.
Ama daha ben buradayım.
demiş.
Ben bir gittim mi bir müsaade etmiyorsun ki.
Karar verdim mi, söyledim mi,
Ya
Hayır,
açıkladım
müsaade değil,
ona
mı diyor.
değil senin tepkine kızdım ben.
söyledim. Evet, ben buradan gidersem Nihal demiştim kendim ona. Bunun arkasındayım.
Hı.
Ama eleme gecesi için bana baskı yapma, bana bırak dedim.
Ben de olacağım işte kız bu parayla.
Ben biliyorum ne diyeceğimi.
Tamam işte kararını daha bilmiyoruz, açıklamadı.
Ama dedim ki güzel giyin gel. Yani lütfen All Star'ın sonuna geldik.
Hı.
Bari gidersen de en az güzel gel dedim. Kötü bir şey mi söyledim sana?
Tamam, oraya girmeyelim.
Sen bana kardeşim der, sonra der ki duygusal olarak kimseyi sevmiyorum.
Oraları tartışmayalım.
Aynen, ben zaten oralarda değilim.
Günlerdir.
Ben seninle dost olamayacağımı anladım zaten.
Ama Nihal zaten o noktada hiçbir zaman olamadık biz.
Ben zaten unuturum. Yine senin yüzüne gülerim.
Yapma yani.
Yine sen bir şey istediğinde veririm. Ya da birlikte yine aa video çekelim, aa komik.
Ben de öyleyim Nihal. Daha yeni yeni öğrendiğim bir şeyler oldu yani. Hani yakın dediğim insanları dediniz burada bir şeyler diyor senin için. Hani müsaade et, ben de biraz karıştım yani şu anda bile.
Çiğdem, enerjini harcama, kolyeni takıyor yani. Değişen bir şey yok <laughs> bence. Evet, Ayşegül'den yorum alayım.
Şey kıyafet yorumu mu?
Evet lütfen.
Ya ben elbisenin yakışmasını beğendim yani gayet fiziğine göre. Sadece o detayları beğenmedim. Onun dışında saçın makyajın gayet güzel olmuş.
Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Geçebilirsin. Çiğdem Çelik, ayakkabı 120 lira, çanta 40 lira, elbise 2000 lira.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Şadan hala mıydı?
Evet, Şadan Çelik. Ay.
Şadan hala. Sevgiler.
Ay nasıl uçuyordur şimdi.
<laughs> Ellerinden öperim.
Uçuyordur. Ay. Sağ olun.
Bir şey var. Şimdi siz ne kadar da Nihal'le kavga etseniz, ne kadar da şiddetli olsa sen çıldırsan da sen Nihal'e kötü bakamıyorsun. Senin bakışında ona karşı bir böyle naiflik var. Hep bunu görüyorum ben.
Koruma içgüdüsü de var bende, onu bilmiyorum sebep ne.
Yani sevdiğin insana bunu yapıyorsun. Sevmediğine ateş çıkıyor gözünden, onu da görüyorum. Ama Nihal ne yaparsa yapsın, sen finalde öyle bir bakıyorsun ki ona. O da dayanamıyor tabii, sonra o da yumuşuyor. Sizin aranızda böyle bir abla kardeş, abla kardeş gibi bir ilişki.
Yani dışarıda ben onu görsem, biri bir şey yapsa böyle hani o atlarım yani, o Nihal'e başka türlü biri baksa ben sen ne bakıyorsun Nihal'e derim yani.
Atlarsın üstüne. Sen onu kanatlarının altına almışsın bir kere artık. Çıkartmazsın kolay kolay.
Yani buradan sonra baksın inşallah görüşürsek yani orada ben ona yapayım arkadaşlığımı, burada yapmayayım.
<laughs> Gelip geçici böyle sinirler. Elbisen son anda bir değişiklik yapmış olmana rağmen yine de kötü bir elbise değil.
Ay sağ ol.
Vallahi yani biliyorsun ben böyle şeyler söylemem. Kötüyse kötüdür.
Hı hı.
Evet, belki biraz daha üstüne oturmuş olsa rahatsız etmezdi. Ayakkabılarına bakayım. Eyvah.
Şöyle abiyenin ucuna şu kadar gösteriyoruz ya.
Ya Ayşegül ayakkabısı her abiyenin altına giyer, evet.
Abiye ayakkabısı bu aslında.
<laughs> Ben öyle çok çok kötü bulmadım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nereden başlasam? Şimdi var ya, bir şey söyleyeceğim. Bu elbiseyi buradan kızlardan biri giyseydi, Ayşenur giyseydi, ne bileyim kızlar giyseydi, bu elbise, ben bu elbiseye 5 verirdim. İşte taşımak çok önemli. Gel gör ki o topuzun muhteşem olmuş. Kim yaptı onu?
Ender Bey yaptı. Çok eline sağlık.
Muhteşem böyle, tam bir İspanyol. O kadar ve daha az makyaj yapmışsın sen.
Bugün öyle birkaç gündür evet.
Çok. Sen de yani biraz hatalar falan da yani ben kendim mesleki olarak görüyorum ama öyle bakmıyorum. Genel havana baktığım zaman kardeşim elbise iyi durmuş yani. Taşıdın.
Teşekkür ederim.
Vallahi taşıdın. Ki benim hiç sevmediğim bir modeldir. Hiç sevmem ben buradan o gulu gulular falan yani. Ama işte o saçın, başın, o senin kendine has yürümen, o böyle.
Hı hı.
Beğendim. Yani asla bana kötü gelmedin. Gelirse yazarım biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Yani ben beğendim 7 diyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İki bir şey yapalım. Gıybet yapalım değil mi? Kemal.
Tabii aa.
Aa,
Lütfen.
gıybet yok. Bak günah, bu kolyeleri takmış oturuyor ya.
Bekliyor.
Bu ne demek?
Hazır.
Bunun açıklaması ne? Bunu bana biri anlatsın Sebastian.
Ya kıskanıyorum Nurellam, Sima'nın elbisesini yapıyorsunuz, Çiğdem'e kolyeler, yani ben neciyim burada?
Sen anlat. Anam o da senin. Gir, dükkan senin. Ne istiyorsan al ve çık. Açık çek.
Aynen.
Evet.
Tek isteğim.
Hepiniz için de geçerli ayrıca. Niye biliyor musunuz? Ayrılık vakti.
<laughs>
Öyle demeyin Nurellam. İki rozetim var zaten. Gözyaşım şuramda. <laughs>
Hayır, hepiniz için diyorum yani. Biz ve siz.
2 hafta sonra bay bay.
Ayrılık vaktimiz geliyor.
Yo, ben geleceğim ki.
Ama senin kredin bende. 4 kat falan yani.
Ay.
Ama bağırdım mı bağırıyorum, onu biliyorsun. Kızıyorum, o saçında böyle bak.
Bağırın Nurellam.
Çabuk bırak onun saçını diye.
<laughs> Alerjim var benim. Tikim var.
Alerji, ay tikim var.
<laughs>
Özlem bıraktı.
Girdim diye.
Özlem'in annesi de benim gibiymiş.
Kestiği için bir şey kalmadı oynamak için.
Özden saçlarını kazıyacaktı neredeyse.
Özlem'in annesine de fenalık geliyormuş ekran başında. Sevgiler annene.
Anne.
Ay hayatım bu kız iyi ki ben keseceğim saçını. Şimdi annene şikayet edeyim. Annenin adı ne?
Umut.
<laughs> Umut.
Ne adı?
Umut teyze.
Umut.
Umut Hanım, Nihal'in annesi.
Garip bir şekilde.
Nihal sinirlenince ya bacağını böyle yapıyor, palet gibi, ya da böyle yapıyor.
Kolyeyi bana verirseniz artık kolyemle oynarım.
Şikayet ediyorum size.
Kolyemle oynarım artık. Saçımla oynamam.
Ben hediye ettim.
<laughs>
Çiğdem'e hediye etti canım.
Çiğdem bir kere benim hediyemi hayatta vermez.
İş Çiğdem'e kaldıysa o cimri
Asla.
Ay günah verirdi, vallahi verirdi.
oğulları.
Sana verirdi. Sana zaafı var onun. Ama ben <laughs> yasaklıyorum konuşmanızı. Ancak ben barıştırırsam.
<laughs> Aynen Nurella, ben biraz dinleneyim.
Kalk o zaman. Kalk bakayım o kolyeyle bir yürü, yakışacak mı? Yürü bakayım.
Ay,
Kalk bakayım. Şöyle bir yürü gel bakayım.
güzel görünmem lazım.
Tabii Çiğdem'in yanında değil mi? Hava atacaksın. Hadi yürü şöyle bakalım.
Düz taksana, normal tak. Normal.
Ay.
<laughs> Zevkli kuye. <laughs>
I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. A sugar and spice. I feel nice. A sugar and spice. So nice, so nice. I got you. When I hold you in my arms, I know that I can't do no wrong.
Ay düşman aşıklar <laughs> gibi.
Sevmek ölmekten beter Nurella. <laughs>
Duygularını söyle.
Yani seviyorum ama birazcık samimi değil.
Seviyorum.
Ya benim kadar ya da ben ne bileyim benim arkadaşım buraya çıksa onu kurtarırım yani.
Nihal'im kurtarmayacağım mı dedim. Kurtaracağım dedim.
Ay günah.
Bekle dedim.
<laughs> Nihal.
Kurtaracağım deseydim bunların hiçbiri olmayacak.
Nihal. Varsayalım ki bugün bayram. Ne yapardın? Küs kalır mıydın?
Hayır tabii ki, niye kalın?
O zaman benim için sarıl hadi. Öp onu.
Ay Nurella, sırf sizin için bak.
Hadi sarıl. Evet, evet, evet.
Sırf sizin.
Hadi, hadi. Allah, Allah, Allah. Ay kimse alkışlamıyor. Aa, bir tek Ayşenur yani.
Memnuniyet küye.
Sen beni yanlış
Ha görmedim, pardon. <laughs>
Ben kötüydüm şimdi ne oldu?
anladın beni.
Bravo
Söylemeyeceğim demedim.
Ama duygusal aramızda bir bağ olmadığını söyleyince bir an aşkımızın yalan olduğunu düşünüp
Nihal.
Ne çabuk karar veriliyor
küstüm.
Nihal efsanesin ya.
bu kadar.
Siz?
Ya Nihal, ben sana inanamıyorum.
Ben de size bir kolyenizle bile.
Sen Çiğdemsiz anladım ki yapamıyorsun.
Baş başa bırakalım mı?
<laughs>
Evet.
Çıkalım istiyorsan.
Videoyu boşaltalım mı?
Bir de gala akşamı ben o baskı yaptı diye asla değil, güzel giyinirse ben onu kurtaracağımı buradan söylüyorum.
Biz bir kal gider yapalım mı?
Sonra sen de
Abla ki.
Ha.
yanlış anlama, yarın öbür gün dersin ki Çiğdem ben dedim diye dedi, değil.
Oyun da senin olsun. <laughs>
Ay çok fena. Ah güzel böyle bak. Evet ben de aslında kızmıştım. Böyle bir daha konuşmayın dedim. Ama gel gör ki benim de biliyorsunuz içimdeki o pamuk tarlası öykü <laughs> dayanamadım.
Pamuk kalpli Nurella. <laughs>
Ayşegül orada kendinden geçiyor şu an.
Ayşegül mahvoldu şimdi.
Bitti.
Ayşegül'ün gönlünü nasıl alacağım?
Aa yok olmaz, dargınlık olmaz. Ay yok. Bakma ben de gemileri yakıyorum falan, deliliğim var ama sonra bakıyorum olmuyor. Kolyelerini taktı. Oradan tiyo aldım.
<laughs> Düşününce
Aa bak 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 bak.
O senin olduğun için
Hadi.
büyük bir ayıp olmadı.
taktı yoksa.
Ay ay ay. Özden.
Söyleyeceğimi bilemiyorum. Sadece şoktayım.
Gördün mü?
Yalnız değilim Allah'a çok şükür.
Sevgi işte.
Yok, sevgiyle alakası yok. Nihal'in iyi niyetiyle alakalı.
Ne yaptım Nihal'e acaba bu kadar?
Yok, bir şey yapmadı. Kötü niyetli bir şey yaptığını söylemiyorum ama senin dün yaptığın hani şey
Okey.
Ne yaptım?
dedin ya. Ay şu an böyle yuva yıkan kadın falan oldum yani.
Hayır canım.
Onu istemiyorum da sen ağlarken sana ne dediğini hatırlıyorsun değil mi?
Tamam da Nur Hanım barışın diyor şimdi, biz ne yapalım?
Hayır, barışmak güzel bir şey.
Sen Özden'i dinle istersen.
Öf Çiğdem dramatize.
Barışsınlar.
Özden'i dinle istiyorsan sen bilirsin.
Dram show party.
Ay çocuklar.
Ya kollarım var, bacaklarım var, kafam
Ay ben
Hayır, seni
var.
diyorum ki
üzen biri o.
Suç.
Ben seni kaç kere uyardım, kaç kere
Kolum bacağım olması bile suç burada şu anda.
Şakasın.
bir dizi çekmek lazım biz burada, dizi.
Varım yani, yok edemiyorum kendimi. Keşke yok etsem şöyle bir şeyle.
Ne yapalım artık?
Herkes hiç kimsenin hayatına karışamaz.
Çocuklar hakikaten şurada çok kısa bir
Okey.
Sana demiyorum onu be.
süremiz kaldı.
Bak Nur Hanım bir şey söylüyor.
Dargınlık, o ben istemiyordum barışmanızı, ben istemiyordum. Ama hakikaten dargın gitmeyin buradan. Hepiniz güle oynaya gidin vallahi. Böyle kötü anılar kalmasın. Ay hadi git yerine otur.
Dur gitme gitme. Çiğdem'i gönderelim, sıra sende.
Ha öyle mi?
Aa, kolyemle yürüyeyim.
Aa.
Ha daha İvan'ın yorumu var.
Ha tabii yorum vardı.
Hadi güle güle o zaman. Sen değil ya, <laughs> onun puanını
Sen değil.
Siyam.
almadın. Çiğdem. Kafa gitti.
Şaşırdım.
Şaşırdın. İvana.
Evet, barışmak güzel tabii ki ama kavga etmemek lazım ilk başında yani. Başında onu yapmamak lazım. Neyse oluyor. Böyle şeyler oluyor. Ah.
Elbise, <laughs> ben gireyim, hiç yorum yapmayacağım. Bak canım, evet. Bir hak, şey, eksik bir şey yaşadın. Yani elbise gelmedi, yetiştirmedi.
Ama ben bununla geldiğim için tabii ki bununla değerlendireceksiniz.
Yani zaten üst ve etek var, değil mi?
Yok, birleşik işte.
Birleşik mi? Bağcıklar. Yani ben elbise beğenmedim model olarak, tasarım olarak. Evet. Vücudun yapısın senin çok güzel zaten. Güzel bir kadınsın, taşıyorsun. Yakışıyor sana. Ama dediğim gibi elbise sevmedim.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.